سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Bir asırdan uzun bir süredir Siyonist işgalci çetenin Filistin halkına ve topraklarına yönelik uyguladığı sistematik işgal ve katliam devam etmektedir. Topyekün bir soykırım hedefiyle hareket eden işgalciler her geçen gün işgali genişletmekte. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı necis postallarıyla kirletmekte. Bu kutsal beldenin kutsiyetini hiçe saymakta.
Allah'ım, sen de biliyorsun ki gönlümüz kardeşlerimizin sevgisiyle dopdoludur. Allah'ım, gönlümüz dininden yanadır, haktan yanadır, adaletten yanadır, müminlerin zaferinden yanadır. Allah'ım, bu kalbimizi yeni zaferlerle neşelendir ilahi.